Amerikan Ulusal Bilim Mühendislik ve Tıp Akademisi genel olarak kadınlar için günde 12, erkekler içinse günde 16 bardak sıvı tüketilmesini öneriyor. Ne kadar su içilmesi gerektiğinin kişiden kişiye değiştiğini vurgulayan üroloji uzmanı doçent Doktor Fatih Yanaral, açık idrar renginin yeterli sıvı alındığını göstermede kılavuz olarak belirlenebileceğini açıkladı. Sağlıklı bir yetişkinin ağırlığının yaklaşık %60'ının sudan oluştuğunu belirten üroloji uzmanı doçent doktor Fatih Yanaral, vücut gün boyunca sürekli olarak su kaybeder. Dehidrasyonu önlemek için her gün yiyecek ve içeceklerden bol miktarda su almamız gerekir. Bu konuda genelde günde en az 2 litre su içilmesi önerilse de aslında ne kadar su içilmesi gerektiği kişiden kişiye göre de değişiyor. Çünkü su ihtiyacımız sıcak, nemli veya kuru bölgelerde yaşadığımızda artacak, yayla gibi yüksek rakımda yaşayan insanlarda da yine aynı şekilde günlük su ihtiyacı artacaktır. Yüksek miktarda tuzlu, baharatlı veya şekerli gıdalar tükettiğimizde, yoğun egzersiz yaptığımızda, ateş, kusma, ishal gibi hastalık durumlarında da günlük su ihtiyacı yine artacaktır. Eğer bu durumlardan biri mevcutsa günlük önerilen ortalama su miktarının üzerine çıkılabilir. Su içmek için susamayı beklememeliyiz, dedi. Açık idrar renginin yeterli sıvı alındığını göstermede kılavuz olduğunun da altını çizen Yanaral, açık renkli berrak idrarı hedef olarak koyabiliriz. Renksiz idrarsa aşırı sıvı tükettiğimizin göstergesi olabilir. Yüksek sıcaklık veya yoğun egzersiz sırasında kayıp sıvıyı veya ekstra gerekli sıvıları telafi edecek kadar içtiğimizden emin olun. Amerikan Ulusal Bilim Mühendislik ve Tıp Akademisi genel olarak kadınlar için günde 12, erkekler içinse günde 16 bardak sıvı tüketilmesini öneriyor. Bu miktarı içtiğimiz su, meyve suyu, çay ve yediğimiz yemekten aldığımız sıvı da dahil ve hatta suyun %20'sini yediğimiz yiyeceklerden alırız. Önerilen miktarın 1,5 litresinin direkt olarak sudan gelmesi ise önemli diye konuştu.